7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Einhell'in yine TC-JS18 Solo dekopaj testeresinden bahsediyor olacağım. Ayrıca alt tarafa da linkini bırakıyor olacağım. Dekopaj testeremiz bu şekilde geliyor. Bu bir X-Power ürünü, yani X-Power şarjla kullanılan bataryaların tamamına uyumlu. Genelde bu ürünleri bataryasız satıyorlar. Daha uygun fiyatlara geliyor. Hatta yarı fiyatına geliyor batarya olmadığında. Diyeceksiniz ki bu durumda biz nasıl kullanacağız? Normalde bu firmanın Power X diye bir tane şarj bataryaları var. Bunlar genelde birbirlerine uyumlu oluyorlar. Bunun için bu segment içerisinde aldığınız ürünlerin bataryasını birbiriyle kullanabiliyorsunuz. Bu da size aslında diğer aletleri aldığınızda daha da bir avantaj sağlıyor. Şimdi ürünümüz belirttiğim gibi şarjlı bir ürün. Hemen hızlıca açalım. Hatta bu ürünü hani baktığınızda çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Diyeceksiniz ki neden bu kadar uygun? Aslında bunun uygun olmasının nedeni tamamen bataryası olarak satılıyor olmasından kaynaklanıyor. Bataryalı fiyatları ise biraz daha fiyatı yüksek. Şimdi içerisinden bu şekilde gördüğünüz gibi ürünümüz çıkıyor. Ürünümüzün içerisinde bir tane testere bıçağımız çıkıyor. Bu testere bıçağımız zaten T model olarak çıkan testere bıçağımız. Burada da zaten Power X Charge olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun da belirttiğim gibi bataryası olarak geliyor. Burada batarya olup olmadığına çok iyi dikkat edin. Şimdi burada hemen kartlar kısmında üst tarafta bir Einhell'in daha önce bir matkapını incelemiştik ve ondaki ürünlerin bataryaları tamamen bu ürüne de uygun. Biz o bataryayı bu üründe de kullanıyor olacağız. Hem fazladan bataryamız olmayacak hem de daha uygun fiyatlara ürünü kullanabiliyor oluyorsunuz. Şimdi ürünümüzün belirttiğim gibi burada bir tane atık alanı çıkıyor, plastik çıkıyor. İçerisinden bir tane alyan, bir tane de testere bıçağı çıkıyor. Hemen hızlıca bir inceleyelim. Evet, testere bıçağı şu şekilde çıkan bir bıçak, numarası var mı diye bakıyorum. Numara olarak da belirtilmemiş. İçerisinden bir tane alyan çıkıyor. Bu ürün ise tamamen şuradan takıyorsunuz. Burada da kestiğinizde aslında kestiğiniz odunun içerisinden çıkan talaşı arka tarafa atmasını sağlayan bir makara. Şimdi burada yan tarafta hız ayarları var. Buradan testerenizin hız ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz.
Şu şekilde ortada bırakıyor olacağım. Aynı zamanda bu alyanla birlikte buradaki alt tarafta isterseniz bunu açılı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Alyanla gevşettikten sonra açı verebiliyorsunuz. Onun için şunu şu şekilde açıyorum. Daha sonrasında ise burada bizim şu şekilde, evet, burayı gevşettikten sonra eğer eğimli kesim yapacaksanız şu şekilde olabilir. Yani bunu ayarlayıp tekrar kapatabiliyorsunuz ya da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben burada eğimli kullanmayacağım için, evet, şu anda ben eğimli kullanmayacağım için tekrar çıkarttım. Burada bir plastik koruma var. Bu hani sunta veya membran kaplama gibi bir şey kesiyorsanız daha iyi kaymasını sağlayacak. Bıçak takımı sorulabilir. Bıçak takmak bu üründe oldukça basit arkadaşlar. Şu şekilde yapıyorsunuz. Şuradaki koruma alanını açıyorsunuz. Koruma alanını açtıktan sonra bıçağımızı çıkartıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bu bıçağı şu anda kullanmayacağım zaten. Oldukça küçük ve dişleri biraz daha ince. Bunun nedeni aslında daha ince nesneleri ya da daha ince kesebilmek için aslında kullanılan bir testere. Bu internet üzerinden de siz farklı testereler alabilirsiniz. Burada benim Bosch'un iki tane testeresi var. Birisi T308. Bu daha ince, yani daha temiz kesmek için kullanılan bir testere olup burada da bir tane T344 modelimiz var. Bu testere ise daha kalın nesneleri, ağaç, odun, daha pürüzlü keser ama daha güzel keser, daha hızlı keser. Daha ince olan ise daha yavaş ve daha pürüzsüz kesiyor. Ben şu anda bu ürünü kullanıyor olacağım. Bu üründe zaten gördüğünüz gibi boyut olarak da diğerinin neredeyse iki katı olarak görüntüleyebilirsiniz. Şimdi bu ürünün hemen şu şekilde alt tarafta bir alanımız var. Şimdi bunu buraya oturtacağız. Bunu oturtabilmemiz için şu şekilde yapıyoruz. Şurada bir tane mandalımız var. Mandalımızı yukarı kaydırıyoruz. Yukarı kaydırdığımızda içerisi açılıyor. Ve olduğu gibi aslında bırakıyoruz.
Evet, bıçağımızı bu şekilde takıyoruz. Tık diye oturuyor. Biz burada mandalı kaldırmıştık. Yerine oturttuk. Mandal zaten geri aşağıya indi. Burada bu şekilde kesimimizi yapabiliriz. Burada yan tarafta ayarı var. Biraz daha aşağı indirebiliyoruz. Şu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ben şu şekilde bıraktım. Daha sonrasında ise artık bataryamızı takabiliriz. Evet, burada Power X Charge yazan, bataryanın üzerinde Power X Charge yazan ürünler bu ürünlerle uyumlu oluyor. Burada bizdeki 1.5 amper 18 watt gücünde bir ampere sahip. Bunların daha büyükleri var, daha büyük kapasiteleri var. Onları da tercih edebilirsiniz. Ön tarafında bir butonla birlikte ne kadar şarjı kaldığını da yine görüntüleyebiliyorsunuz. Burada ürünümüzü biz hemen takalım. Evet, ürünümüzü taktık. Şimdi burada bastığınızda çalışmayacaktır. Bu ilk defa alıyorsanız gelen sorulardan birisi olacak. Şurada bir emniyet kilidi var. Buradaki emniyet kilidine de bir defa basılı tutmanız gerekiyor. Daha doğrusu bir kere şöyle yapalım. Evet, burada şu şekilde bir emniyet kilidi yapmışlar. Yani şuraya basıp tetiğe basmanız gerekiyor. Tetikle devam ediyorken bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama tetik, yani makine tamamen durduktan sonra tekrar bu emniyet kilidine basmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde bastığınızda ayrıca bunun bir de içerisinden çıkıyor. Ben daha öncesinde bunu takmıştım. Şu da plastik bir parça, bıçağın ön tarafına şuraya takılabiliyor. Bunun nedeni de aslında oluşabilecek çapakların sıyrılması için, yani çapakları atmak için. Bunu da isterseniz kullanabilirsiniz ama çapaklı olmasının bir nedeni, yani sizin için bir önemi yoksa odun vesaire kesiyorsanız da bunu kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Belirttiğim gibi T bıçak kullanılıyor. Yani son teknoloji diyebilirim, en son çıkan bıçaklar kullanılıyor. Burada bıçaklar farklı farklı markalarda da yine alınıp kullanılabilir. Herhangi bir sorun yok. T olması yeterli.
T bıçak sayısı olması yeterli. Bıçak aralığı geniş olanlar daha büyük, daha çapaklı, daha hızlı kesiminize olanak tanır. Daha küçük olan bıçaklar ise, diş aralığı da küçük olan bıçaklar ise daha çapaksız, daha pürüzsüze yakın. Tabii ki bundan hani normal marangozlardaki gibi pürüzsüz, %100 pürüzsüz beklemeyin. Ama oldukça hani güzel kesimi olacaktır. Bıçak ne kadar küçük olursa daha yavaş keser, daha pürüzsüz keser, bilginiz olsun. Burada kullanımda da hemen yanınıza gelmesini istemiyorsanız kestiğiniz nesnenin çapaklarının şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda ise şu şekilde tetiğe, güvenlik emniyet kilidine basıp bunun bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani genel olarak bu şekilde güzel bir dekupaj, özellikle hobi ya da evde ufak tefek ihtiyaçlarınız için bence kullanılabilecek bir ürün. Ürünler kesinlikle sponsorlu değil. Ama bu Einhell'in en çok sevdiğim özelliklerden birisi şu batarya olayındaki güzel düşüncesi. Yani sizin elinizde batarya varsa tekrar tekrar bataryalı bir ürün almak yerine, örnek veriyorum bu ürünün bataryalı 2000 liraysa bataryası aldığınızda 1000 liraya alabilirsiniz. Ortalamada 1100 lira gibi bir bantta satılıyor. Ki hani bugün de baktığımızda bence gayet hani makul. Belirttiğim gibi bu arada bu firmanın Power X Charge dışında bir batarya teknolojisi, yani farklı bir batarya sistemi daha var. Onlar birbirine uygun değil. Mutlaka Power X Charge olanlara dikkat edin. Bu ürünlerde ağırlıklı olarak Amazon, hepsi burada gibi yerlerde kendi firma olarak satıyor. Alman bir firma. Buralarda satışlarını yapıyor. Çok daha uygun fiyatlara ya da kampanyalardan da yararlanabilirsiniz. Genel hatlarıyla bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sorularınız olması durumunda yorumlar kısmında buluşalım. Sorularınızı bize iletebilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler. Evet arkadaşlar, bu ağacı kesmemiz gerekiyor. Zaten dekupajda bu iş yapılacak bir iş değil. Zaten büyük makineyle kesecekler. Ben bununla nasıl iş yapılır onu gösteriyorum. Burada birazcık şöyle çevirdik. Hani yani bunun bıçağı belli, birazcık alan kalın. Her türlü zaten şey yapması gerekiyor. Ama bıçak hani güzel. Hani makine çalışıyor. Bayağı bir kestik. Bayağı bir çevirdik. Yani genel olarak başarılı diyebilirim. Tabii ki bu işler için değil, daha küçük tahta vesaire kesmek için kullanılması gereken bir alet. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.